Mümin kardeşlerim, bu ayetin tefsirinde Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, El müminül kaviyyü. Bakın kavi ne demek? Kuvvetli demek. El müminül kaviyyü. Kuvvetli mümin, güçlü Müslüman. Tam Türkçesi. Güçlü Müslüman hayrun minel mümini zayıfi. Güçlü Müslüman, zengin Müslüman, varlıklı Müslüman, işveren Müslüman, güçlü Müslüman, kalkınmış Müslüman, hayrun daha hayırlıdır. Bir kere güçlü Müslümanı, kuvvetli Müslümanı, kalkınmış Müslümanı, bilgilenmiş, teknik imkanlarla donanmış bir Müslümanı Peygamberimiz mutlaka hayırlı kabul ediyor. Hayırlı, hayırlıdır. Minel mümini zayıfi, zayıf Müslümandan mutlaka daha hayırlıdır buyuruyor. El müminül kaviyyü, kuvvetli mümin. Kuvvetli olmanın da ne demek olduğunu artık bu asırda, bu devirde anlamamış isek hiçbir devirde anlayamayız. Kuvvetli olmanın yolu teknik ilimlere, teknik bilimlere sahip olup yeryüzü pazarlarında, yeryüzündeki pazarlarda, panayırlarda, fuarlarda, teknik sahalarda, maddi ve manevi alemlerde söz sahibi olmaktan geçiyor. Kardeşler, niye düşünemiyoruz? Mekke-i Mükerreme'de Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın peygamberliğini açıklamasından sonra, İslam'ı açığa çıkardıktan sonra, biliyorsunuz fakir insanlar, köle insanlar, garip insanlar Allah Resulü'nün çevresinde toplandılar. Bilal-i Habeşiler vesaireler. Fakat Peygamberimiz iki insanın üzerine gözünü dikti. Dikkatle Efendimizin hayatını okumuşsanız göreceksiniz. İki insan, hatta çok daraldığı zaman, sıkıştığı zaman, zorlandığı zaman yaptığı şu mübarek duayı hatırlıyoruz. Efendimiz dua buyurmuşlar. Ama ne zaman daraldı, sıkıştı, zorlandı, şu duayı Mekke'de yaptığı dualardan birisi budur. Allahümme e'izzel İslam'e bi ehadil umereyn. Aklınızda kalsın. Allahümme e'izzel İslam'e Ya Rabbi İslam'a kuvvet ver. Bakın, e'izze, İslam'a izzet, İslam'a kuvvet, İslam'a güç ver diyor. Neyle? Bi ehadil Ömereyni, iki Ömer'den birisiyle İslam'a güç ver ya Rabbi. İki Ömer. Bilmiyorum merak ettiniz mi? İki Ömer dediği kimdir Peygamberimiz? İki Ömer'den birisiyle İslam'a kuvvet ver ya Rabbi diyor. Bakın, o kadar insan var Mekke'de, o kadar topluluk var. O topluluğun içinde iki tane güçlü insana peygamber gözünü dikmiş. Bunun sizce bir manası yok mu? Sizce bunun bir anlamı yok mu? Bunun bir manası yok mu? İki Ömer'den birisiyle İslam'a kuvvet ver ya Rabbi. İki Ömer dediği kimdir? Birisi Mekke'deki devlet başkanlığı makamında bulunan Ömer bin Hişam, yani Ebu Cehil, devletin başında. Güçlü adam, sözü geçerli adam, istediğini yaptıran bir adam. İkincisi de Ebu Cehil hükümetinin Dışişleri Bakanlığı'nı yürüten kimdir? Dışişleri, Rumcayı bilen tek insan, Rumcayı o zaman, Arapların içinde Rumcayı bilen yoktu. Rumcayı, yani Bizans devletinin, o zaman Bizans hükümetinin dilini konuşan tek adam, pehlivan, kuvvetli, kudretli, aşiretli, heybetli, dehşetli, şiddetli, hiddetli bir adam. O da Ömer. Kimdir o? Hattaboğlu Ömer. Ömer İbnül Hattab. Hattaboğlu Ömer. O da Ebu Cehil hükümetinin Dışişleri Bakanı. Ya bu ikisine Allah'ın Resulü gözünü dikmiş. Ya Rabbi bu iki Ömer'den birisini istiyorum diyor. Bu iki Ömer'den birisiyle İslam'a kuvvet ver diyor. Sizce bunun bir manası yok mu? Müslümanların kuvvetlenmesi lazım. Bu duadan, Efendimizin bu mübarek duasından ilham alarak ben de zaman zaman namazlardan sonra yaptığım duada şöyle dua ediyorum. Bu duaya benzeterek, bu duadan ilham alarak şöyle dua ediyorum. Allahümme e'izzel İslam'e bi hidayetil yabaniyyin ve bi hidayetil Almaniyyin. Arapça. Ya Rabbi, Japon milletine veya Alman milletine hidayet vererek asrımızda, çağımızda İslam'ı güçlendir ya Rabbi diyorum. Allahümme e'izzel İslam'e bi hidayetil yabaniyyin. Japonlara hidayet, Japonlara İslam'ı nasip ederek yeryüzünde İslam'a kuvvet ver ya Rabbi diyorum. Tıpkı Efendimizin duası gibi. Şu anda bütün dünya pazarlarında, dünya para piyasalarında, Dünya üretim alanlarında, dünya ihracatında, dünya ithalatında, dünyadaki bütün ekonomik sistemlerin içinde en çok konuşulan iki devlet. Birisi Japonlar, birisi Almanlar. Niye biz de bunların Müslüman olmasına dua etmeyelim? Ya Rabbi, iki Ömer'den birisiyle İslam'a kuvvet ver diyen Peygamberimiz gibi biz de bu iki devletten birisinin Müslüman olmasıyla alemi İslam'a kuvvet ver desek günahkar mı oluruz? Niye demeyelim? Madem sen olamıyorsun, olanların Müslüman olmasına dua edeceksin. Bununla şunu kastediyoruz. Yeryüzünde alemi İslam'ın sözünün geçmesi için mutlaka kuvvetli, güçlü olması lazım. Dünya pazarlarında, dünya laboratuvarlarında, keşiflerde, araştırmalarda, üretimde, iş üretmede söz sahibi olması lazım. Bakın Müslümanlar, bugün dünya Müslümanları olarak hiçbir sahada söz sahibi değiliz. Görüyorsunuz, bindiğimiz arabalar, kullandığımız motorlu vasıtalar, havada, karada, denizde kullandığımız bütün arabalar, araçlar, uçaklar, motorlar, gemiler, malzemeler hepsi kafirlerin, hiçbirisi Müslümanların değil. Vallahi ben utanıyorum. Havada dolaştığımız uçakları yapanlar gayrimüslim, satanlar gayrimüslim, icat edenler gayrimüslim, üreten onlar, tüketen onlar, fiyatını belirleyen onlar, istediği fiyattan satan onlar, yapan onlar. Peki Müslümanlar ne? Müslümanlar insanların sırtında bir yük gibi devam ediyor. Hiçbir eserimiz yok, hiçbir icadımız yok, hiçbir tesirimiz yok, hiçbir varlığımız yok. İnsanlığın başına belayız sanki. Kollarımızdaki saatlere bakın, cebinizdeki saatlere bakın. Yüzde doksan dokuzu Japonların, kafirlerin, gayrimüslimlerin. Hani sizin saatiniz, hani sizin motorunuz, hani sizin sanayiniz, hani sizin maddi imkanlarınız? Nedir bu Müslümanlar? Ne işe yararlar? Ne yaparlar? Ne üretirler? Ne icat ederler? Böyle Müslümanlık olmaz. Bize Müslüman demek için yüz bin şahit lazım. Şu Kur'an-ı Kerim'i okurken kullandığım gözlük gayrimüslimlerin, kuyudan suyu çekmek için, abdest almak için, kuyudan suyu çekmek için kullandığım motor gayrimüslimlerin, makina gayrimüslimlerin, yaktığım lambalar gayrimüslimlerin, icatlar gayrimüslimlerin. Peki Müslümanlar ne? Müslümanlar kim? Müslümanların manası ne?
Neye yarıyorsunuz? Ne işe yarıyorsunuz? Dünyanın başına bela mıyız, neyiz? Hani İslam'ın adaleti, hani İslam'ın mesaisi, hani İslam'ın hakikati, hani insanlığa hizmet, hani medeniyet, hani keşif, hani keramet, hani ziraat, hani ticaret, hani siyaset, hani hakikat? Nedir Müslümanlar? Müslüman nedir bana tarif edin. Dünya barışına bir şey katamıyorsunuz. Dünyanın ekonomisine bir şey katamıyorsunuz. Mal üretemiyorsunuz, hizmet üretemiyorsunuz, makine yapamıyorsunuz, motor yapamıyorsunuz, havada uçamıyorsunuz, denizde gezemiyorsunuz, madenleri işletemiyorsunuz, petrole sahip değilsiniz. Nesiniz siz, ne kıymetiniz var? Neyiz biz dünyada Müslüman olarak? Neyin hizmetindeyiz? Hangi hikmetin adamlarıyız? Hangi eserin, hangi icadın, hangi fabrikanın insanlarıyız? Vallahi utanıyorum. Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman yok bugün. Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman yok bugün. Yok bugün, yok bugün. Hiçbirimiz Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman değiliz. Hiçbirimiz hadis-i şeriflerin anlattığı Müslüman değiliz. El müminül kaviyyü hayrun minel müminiz zayıfi. Hani nerede bu Müslüman? El yedül ulya hayrun minel yedis süfla. Veren el, alan elden hayırlıdır diyor. Veren el nedir? İşte fabrikatördür. Bin tane işçi çalıştırıyor. Üç bin işçi çalıştırıyor. Üç bin insana ekmek kapısı açmıştır. İşte bu adam hayırlıdır. Sabaha kadar tesbih çeken değil, sabaha kadar başını secdeden kaldırmayan adam değil. Namaz kılan, kıldığı kişiye faydası var. Başkasına faydası yok. Ama İslam başkasına faydalı olmayı emrediyor. Yeryüzüne hakim olmayı emrediyor. Yeryüzünde Allah'ın nizamı böyledir. Kendisinden çok başkasına hizmet üreten muteberdir. Kendisinden çok başkasına mal, rızık, imkan, fırsat, kuvvet, enerji üretenler muteberdir. Düşünmüyor musunuz kardeşlerim?